Merhaba arkadaşlar. sekiz Mayıs K T T kimya çözümlerinizi yapacağım. Hemen başlayalım. İlk sorunuz grafik sorusuydu. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Reaksiyon verilmiş. Reaksiyonun delta H'ı verilmiş soruda. Delta H'ı eksi yetmiş iki verilmiş. Reaksiyonun egzotermik olduğu söylenmiş. Grafiğini soruyor. Hemen egzotermik grafik aramalıyım. Adana endotermiktir, eledim. Başka Denizli endotermiktir, eledim. Diğerleri egzotermik kalsınlar dedim. Delta H ara mesafeydi giren ve ürünlerin arasındaki yetmiş iki olacak. Hemen bakıyorum, burasının yetmiş iki olduğunu gördüm. Evet, buranın seksen dört olduğunu vermiş, eledim. Buranın da yetmiş iki olduğunu gördüm, kalsın dedim. Başka bir şey daha verilmiş. Aktifleşme enerjisi yani E A I verilmiş arkadaşlar. E A I seksen dörtmüş. Girenlerden tepeye olan mesafe seksen dört olan cevap Bursa olacak birinci sorunuzda. İkinci sorunuzda tek adımda gerçekleşen bir reaksiyon için hangileri doğrudur denilmiş. Tepkime hız bağıntısını yazalım hemen. Tek adımlı reaksiyonlarda tepkime hız bağıntısı K çarpı giren derişimi olarak yazılırdı. Giren katı ve sıvılar alınmazdı. Gazlar ve suda çözülmüşler alınırdı demiştik. Katsayıları da maddelere derişimlerine üs olarak yazılırdı demiştik. Tepkime hız denklemimiz bu. Sıvıyı almadık. Hız denklemi yanlış olmuş oldu. Hız sabitinin birimi sorulduğunda, yani K'nın birimi sorulduğunda pratik yol ne demiştim arkadaşlar? Litre bölü mol yazın demiştim. Evet. Saniyede aşağıda kalsın demiştim. Litre bölü mole arkadaşlarım derecenin tepkime derecesinin, tepkime derecesi burada birdir. Bir eksiğini üs olarak yazın demiştim. birin bir eksiği sıfırdır. Evet, yazdığınızda K'nın birimi bir bölü saniye gelecek. Litre bölü molün sıfırıncı kuvveti birdir. bir bölü saniye K'nın birimi olacak. Birinci öncülünde yanlış olduğunu gördük. Tepkimenin derecesi birdir. Yalnızca ikinin doğru olduğunu görmeliydiniz bu soruda da. Evet, bir diğer sorumuza bakalım hemen. Bir diğer sorumuz yavaş hızlı basamaklar verilmiş. Buna göre hızlar hakkında yorum yapacağız arkadaşlar. N O derişimi arttırılırsa hız da artar. Hız yavaşa göre yazılırdı mekanizmalı reaksiyonlarda. Hız denklemi yavaşa göre yazılırdı. Hemen yavaşa göre hız denklemini yazalım, hız bağıntısını. K çarpı yavaş adımın girenlerinin derişimleri çarpımı. Katı ve sıvıları almayacağım. Gazları ve suda çözülmüşleri kullanabilirim. Hemen N O gazları aldım. B R iki gazları aldım. Tepkime hız denklemini yazdım. N O'yu arttırdığımız zaman, N O'yu arttırdığımız zaman hızda ne oluyormuş? Artıyormuş. Adana'nın doğru olduğunu söyledim. Bromu arttırdığımız zaman hız da artıyormuş. Bursa'nın doğru olduğunu söyledim. Kabın hacmi arttırılırsa, kabın hacmi arttırılırsa derişim mol bölü litreydi.
bir bir olsun dedim başlangıçta. bir mol maddem olsun. Hacmi bir litre olsun dedim. Kabın hacmini arttırdım. bir mol maddem var. iki litrelik hacimde olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sayısal verileri bir K kadarken başlangıçta tepkime hızı. Hacmi iki katına çıkardım. Tepkime hızı bir bölü iki K kadar azaldı. Bunu şöyle düşünün. Hacim arttırılırsa bunların çarpışma olasılıkları azalacaktır. Ee, geniş mekana yayılacaklar. Hızları da azalacaktır. Artmaz. Hacmin arttırılması hızı arttırmaz. Katalizör hızı arttırırdı her zaman. Sıcaklık da her zaman hızı arttırırdı demiştik. Bir diğer soru deneyler verilmiş. Bu deneylere göre hız bağıntısı yazacağız. Hemen tepkime hız bağıntısı deneylerden her zaman yazılır dedik. K çarpı hemen B sabitken A iki katına çıkmış. Hız dört katına çıkmış. Gördüğümüz üzere A'nın derişiminin karesiyle değişiyor benim tepkime hızım dedim. Hemen evet B'ye göre de nasıl değiştiğini tepkime hızımı bulacağım. Bunun için A'yı sabit alacağım. B üç katına çıkmış. Hız da üç katına çıktığını görüyorum. B'ye göre birinci derecedendir dediğim tepkime hız bağıntımı yazdım. Tepkime hız bağıntım bu. E, yavaşımın girenleri madem bunlar dedim. iki A ile B benim yavaş adımımın girenleri. Hemen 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 yukarıdaki reaksiyon buna uymadığı için bu bir mekanizmalı reaksiyondur dedim. Evet. Hız B ile orantılıdır demiş, doğrudur dedim. Yavaş adımın girenlerini vermiş, doğrudur dedim. Ee, hız sabitinin sayısal değerini bulacağım. Bunun için ne yapacaktık çocuklar? Tepkime hız denkleminde e, yerine yazacağız herhangi bir deneydeki verileri. Tepkime hızını üç olarak vermiş. K'yı bilmiyorum. A'nın derişimini on üzeri eksi bir vermiş birinci deneyde. B'nin derişimi iki çarpı on üzeri eksi birmiş. Bir şey unuttum. A'nın derişiminin karesini almayı unuttum. Evet, bu işlemi yaptığınız zaman üç bölü iki bir buçuk gibi bir şey gelecek bir kere arkadaşlar. bir buçuklu bir şey gelecek. bir buçuk çarpı on üzeri üç gibi bir şey gelir herhalde. Evet, on üzeri üç değil. Bursa'nın yanlış olduğunu söylüyorum. Dördüncü soruda. Sonrakine baktık hemen. Evet. K P ile K D arasındaki ilişki hangisine yanlıştır diye soruluyor. K P ile K D ya da K C arasında nasıl bir ilişki vardı? Köpek kaçırtan ilişkisi vardı. Değil mi çocuklarım? Köpek kaçırtan ilişkisi vardı. Bu vardı. Hemen A şıkkına bakıyorum. Yerine yazdım.
Ee, K P eşittir K C çarpı K C çarpı K C çarpı R T'nin delta N neydi burada çocuklar? Ürün gaz molü eksi giren gaz molüydü. Ürün gaz molü eksi giren gaz molünden bir olduğunu görüyorum delta N'in. Burada K P K C ilişkisi bu şekilde olmalıydı. Ee, Adana'da yanlış olduğunu gördünüz. Bursa'ya bakalım hemen. Ee, Bursa'ya bakalım hemen. K P ile K C arasında nasıl ilişki vardır Bursa'da? K P eşittir K C çarpı R T'nin R T'nin delta N'inci kuvveti. Delta N ürün eksi giren. Ürün gaz molü iki, eksi giren gaz molü beş, eksi üçtür dediniz. K P ile K C arasında nasıl bağıntı var? Gördüğünüz üzere R T'yi bu tarafa üçüncü kuvvet olarak yazarsınız. K C eşittir K P bölü R T'nin üçüncü kuvveti gelir. Bunun doğru olduğunu, diğerlerinde doğru olduğunu söylemeliydiniz. Evet, bir diğerine bakalım. Bir miktar klor gazı gönderiliyor. Hangisi olabilir grafiği diye soruluyor. Klor gazı gönderdim denge reaksiyonuma. Etkiye tepki gerçekleşecek. Denge ürünlere doğru ilerleyecek. Klor gazı artacak. Daha sonra derişimi azalacak. Yanındaki N O da azalacak. N O C L artacak. Adana'da hemen bu olayı görüyorum arkadaşlarım. Ee, Bursa'ya bakalım. Klor artmış. Klor azalıyor zamanla. Burası doğru. N O artıyor demiş. N O'nun da azaldığını söyledik. Denge ürünlere doğru ilerliyor. Bu yanlış oldu. Diğerleri de yine yanlış olacaklar. Burada cevap Adana olmalıydı.
Tamam.
Evet.
Devam etmiyorum.
Ve buna bakalım hemen.
Benim abim, abim.
Evet. E, reaksiyon verilmiş. Hemen reaksiyonu yazıyorum. iki N C L üç reaksiyonu N iki ile üç C L ikiye dönüşüyor denmiş. Başlatılıyor, başlatılıyor. Başlangıçta bir mol N O C L, şey, N C L üç ile başlatılıyor denilmiş. Dengede kapta sıfır virgül altı mol klor gazı bulunuyor. sıfır virgül altı mol klor bulunuyorsa dediniz. sıfır virgül iki mol bundan bulunuyor ortamda son durumda katsayılarına göre. Ve sıfır virgül dört mol de bundan harcanıyor demelisiniz ve dengeye ulaşmalıydınız. sıfır virgül altı N C L üçten kalıyor dengede elimde, sıfır virgül iki bundan, sıfır virgül altı da bundan kalıyor elimde dediniz. N C L üçün yüzde kırkı mı ayrışıyor? bir de sıfır virgül dördü ise yüzde kırka tekabül eder dedin. K C yazabilirsin artık, dengeye ulaştın. Ürün bölü giren şeklinde yazacaksın. Bunlar mollerin mol bölü litre diyerek molaritelerini bulacaksın. Maddelerinin ürün derişimi bölü giren derişimi diyeceksin. sıfır virgül üçün kübünü almayı unutma. Katsayısı üç olduğu için sıfır virgül üçün kübünü aldın.
Çarpı dedin sıfır birdir.
Eksik.
N ikinin derişimi bölüm sıfır üçün neyini alacaksın? Karesini alacaksın.
Ya niye yapmışım? Sana haber vermemiş, ona haber vermemiş, haber vermemiş.
Hemen şunlar gitti. sıfır üç çarpı sıfır birden sıfır sıfır üç. Bu da üç çarpı on üzeri eksi ikidir dersin. Maksimum düzensizlik ne tarafa doğrudur? Kalabalık tarafa doğrudur. Kalabalık taraf neresi burada arkadaşlar? Ürünler tarafı. Ürünler tarafına doğrudur dersiniz. Cevap Edirne gelir. Evet, bu şekildeydi deneme çözümleriniz. Kolay gelsin arkadaşlar.